Yaşadığı gibi cep yakmaya devam ediyor. Üst üste gelen zamlar var ama Avrupa'da zorluk yaşayacağı söylenilen Avrupa'da enerji fiyatları ya da doğalgaz diyelim indirimle şu an karşı karşıya ve oldukça indirim var ama Türkiye'de bu söz konusu değil. Şimdi devam edelim. BOTAŞ büyük sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaz fiyatlarına %13,30 ile %17,22 arasında bir indirim uyguladı. Konutlarda kullanılan doğalgaza ise herhangi bir indirim gelmiş değil. Dünyada gaz fiyatları kepçeyle düşerken Türkiye'de ise kaşıkla düşüyor.
Normalde evim derecesi 23 derecede yakıyor. Yani evin içi 23, 22, 23 en düşük seviyede. Doğru düz ısınamıyoruz yani. Zaten ısınamıyorsan çoğu arkadaş 1400 lira, 1500 lira gelenler de var yani.
Kış ortasında sanayiye indirim yapıldı, vatandaş yine görmezden gelindi.
2000 lira geldi. Vallahi geçen ayda 1700 lira geldi. Şaşırıyorum yani bu kadar yüksek gelmesi, bu kadar şeyi ben şaşırıyorum yani bu kadar zam ben ummuyordum ama ne olacak, nasıl gidecek, bu gidişatın ne zaman düzeleceğiz bilmiyorum.
Soğuk havalarda vatandaşın korkulu rüyası olan doğalgaz faturaları alev alev yanıyor. Yüksek fatura korkusundan vatandaşlar kombiye yaklaşamıyor. BOTAŞ büyük sanayilerde kullanılan gazda indirime gitti fakat evlerde kullanılan gaza karışmadı.
Vallahi düşük yaktığım halde 850 lira geldi ama şöyle tam açamadık, tam ısınamadık. Çok da soğumadı evin içi ama 50 ayarında yaksaydık kesinlikle 2 milyardan aşağı gelmezdi. Ne düşürelim abicim, bu zamlar neyi böyle ya?
BOTAŞ büyük sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgazın toptan satış fiyatına %13,30 ile %17,22 arasında indirim yaptı. Son 2 yılda sanayide kullanılan doğalgaza %1000 oranında zam yapıldı. Geçtiğimiz yıl evlerde kullanılan doğalgaza da 4 kez zam gelmişti.
Geçen yıldan bu tarafa gelen doğalgaz, elektriği olsun her şey 2-3 katına çıktı. Yani 2 katına demeyeceğiz, 3 katına çıktı yani.
Rusya-Ukrayna savaşı ile dünyada doğalgazın fiyatı artmıştı. Ancak dünyada doğalgaz fiyatı 3 doların altına kadar düşerek son 2 yılın en düşük seviyesine geriledi. Dünyada doğalgaz fiyatları kepçeyle düşerken Türkiye'de kaşıkla düştü. Avrupa'da doğalgaz fiyatları %83 oranında geriledi. Son bir yılda dünyada doğalgaz fiyatı ise %37,8 oranında düştü.
Bir gün doğalgaz geldi 355 TL. Sadece doğalgaz 355 TL. Sıcak su kullanıyorum. Evimde zoba yakıyorum. Yani doğalgaz yapmış olsam, kaloriferi yapmış olsam herhalde 1-1,5-2 milyar gelir.
Sanayideki indirimin konutlarda yapılmaması dar gelirli milyonlarca kişinin de tepkisini çekti.
Arkadaşlar bakın ateş kullanıyor.